Selam herkes, ben Saffet. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni karakter alıyoruz. Gene. Dermişim. Açılsın oyun. Hemen kupama bakın, anlarsınız. Tadam. Aslında ben önceden video çektim. Video öldü. Allah rahmet eylesin. Sinir nasıl yapacağım şimdi? Video yedi dakika ya. Sinirim bozuldu. Allah kahretmeye. Yetişeyi dağlardım lan. Geç geç geç. Saldırın koçum. Evet evet çok güzel çok güzel. Şimdi kavganın arasına gireceğim. İki kupa kazandım. Üç mü? Hop doksan doksan sekiz altıncı olsam falan yeter. Ben niye konuşmuyorum lan? Arkadaşlar bir aksaklık oldu bebek sayesinde. Aa, on bin oldum lan. <clears throat> Şu on bin içindeyim. İşte maşallah. Oh. bin dört yüz elli arkadaşlar ya anam. Olsa var ya. Neyse birazcık şimdi ne yapayım? Ben bu on bini bozmak istemiyorum ya. Ama bozacağım. Pepe çok güzel. Of ya.
Of çok uzun. dört dakikalık da dört dakika daha çekeceğim şimdi. Of ne güzel çekmiştim ben orada dört dakika ya. Ağlayacağım ya. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Ekim, Kasım, Haziran. İşte aylar bitirdik. Mayıs, e, Ocak, Şubat'a, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Haziran. İşte ayları bitirdik. Yanlış saydım biliyorum. Şimdi fark ettim. üç, dört, beş, altı, yedi, üç dakika kaldı. Şu an üç dakika. Saat, saat kaç? yirmi üç on dokuz. yirmi, yirmi bir, yirmi ikide bitecek işte video. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. İşte ayları bitirdik, Allah razı olsun. dört yük görüyor. Oha, yedi, sekiz, dokuz, on yük. Hayaller gerçekler. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Anana bak. Ya. Ya Pepe yüzüne hepsi ya. Ne alaka bilmiyorum da. İlk ona suç atabilirim şu an. Pepe oyalıyor beni arkadaşlar. Pepe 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 Pepe. sekiz bitti, alerjim var. Bitti çünkü onlar. Bitti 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 bitti. Oh, combo. Aha. Sen de bitsin, sen de bitsin. Sen de şeysin. Buz, buzluğa da alerjim var benim. Buz. Buz. Aha ikisini de mi bana aldım lan? Oha. Şansa gel. Eksi. Dislike. Öf ya çok sıkıldım. Kaçıncı dakikadayız? beş, aa beş buçuk olmuş. İki buçuk saat yirmi olmuş. Arkadaşlar tahminlerim tutmadı saniyeler yüzünde. Allah belalarını versin. Ne diyorum ya oğlum? O kız aklımda kaldı. Oldu on bin oldum lan. Kulübün şeyi ne kadardı? on iki bin. iki bin kupa kadar kasacağım. Bakayım. Peki nerede dokuz yüz yirmi beş falan geliyor? Onlar nerede gelecek bir daha? Gelmeyecek mi lan? yirmi bin olduk.
Lan yok. kırk bine geldim. kırk binde ne kadar yok? seksen ne lan? Ben var ya elli bin kupada e, şey yerine seksen yerine bir bin üç bin falan ver, vermeliydi. Bir şey diyorum, ben şunu aldım mı? Ha, bitirmişim lan o görevleri. Aha, altı dakika. Oğlum az kalmış lan, hadi bismillah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu günün ikinci videosuydu. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi sabahlar, iyi günler, tünaydın falan. Bye bye.